Olmuş işte.
Yenge gülmesene ya.
<laughs> Nasıl gülmem? Punkçulara benzemişsin oğlum.
Haydar amca benzemiyor değil mi artık Üzüm yengenin kocasına?
Vallahi güzeldi. Bir de sakal bırakırsa tam olacak.
Yok artık.
Sakallı sevmiyor musun sen? Ha, o zaman bırakmayacak.
Tamam. Ama karşıma hep böyle gelecek.
Hep mi?
Hep.
Bence de her gün böyle dolaşsın. Çok yakıştı.
Kızılı var, ister misin birader?
Bana gitmez. Sen çok iyi taşıyorsun maşallah.
Mert ya.
Oldu mu şimdi?
Güzel. Uzun kızım. Çek bakalım şundan bir fotoğrafımızı.
Yok artık.
Tabii hemen çekeyim. Tamam.
Tamam. Bakayım. Bana bak, bunu siyah beyaz edebiliyor musun?
Yaparım tabii, yaparım.
Et, bir de şöyle büyükçene bas.
Yuh.
Götürüp kahveye asacağım. 1000 yıl herkes o ödlek kocanı böyle hatırlayacak.
Kes be! Sensin ötlek.
Tamam, hemen boşaltın buraları.
Yenge bir şey söylesene ya.
Hadi amcanın elini öp barışın. Hadi öp öp.
Kızım sen de çekiver fotoğraf.
Bunu da mı?
Hı hı.
İyi.
Çek çek.
Ateş Uzay'ı da aradım, çıkmışsınız oradan. Bu kadar saattir ne yapıyorsanız, telefonlarınıza niye ulaşılamıyorsa umarım iyi bir açıklamam vardır ya.
Nerede şimdi annem?
Gitmiş.
Nereye?
Bilmiyorum. Gitmiş.
Ne zaman?
Ben küçükken.
Ne kadar küçükken?
Çok küçükken. 3 yaşında.
Niye?
Bilmiyorum Ateş. Gitmiş işte.
Kızım aramadı mı seni hiç? Sen?
Birkaç kere sordum babama. Camı çerçeveye indirdi. O kadının adı bu evde geçmeyecek dedi. Sonra zaten ben de öfkemden merakımı zapt ettim. Küçüktüm daha.
Peşinde koşup duruyordum. En son onu hatırlıyorum. Herhalde hiç sevmemiş beni. Sevse bir anne kızını terk edip gider mi? Bırakır mı hiç? Ne biçim iş bu? Aklım erdiğinden beri kendime ne soruyorum biliyor musun? Ben ona ne yaptım?
Kızım seninle ne alakası var? Yapma böyle kendine. Boş ver.
Bende yok da kimle var Ateş? Madem sevmeyecekti, istemeyecekti, neden doğurdu beni?
Ya Aslı istemez olur mu kızım? Anne o. İster tabii.
İstememiş işte.
Yapma böyle sen. Ha? Şişt. Yapma.
Bilmiyorsun Ateş. Sen sevilmemek, istenmemek ne demek bilmiyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.